Bayrak Radyo Televizyon Kurumu ülkemizdeki özel kanallarında tüm dünyada izlenebilmesi adına yeni bir adım daha attı. İçerisinde on kanalın yer alacağı Kıbrıs Smart T V paketiyle tüm dünyaya yayın yapılabilecek. Hazırlanacak Kıbrıs Smart T V uygulamalarıyla ülkemizdeki özel kanallar Smart T V özellikli iki bin on altı model ve üstü televizyonlarda, akıllı telefon ve tabletlerde ek bir cihaz gerekmeden internet sayesinde izlenebilecek. Bayrak Radyo Televizyon Kurumu'nun hazırladığı bu proje, özel kanalların temsilcilerinin de katılımıyla tanıtıldı. Projenin tanıtımında konuşan Bayrak Radyo Televizyon Kurumu Müdürü Meryem Çavuşoğlu Özkurt, bu projeyle Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki yayıncılık sektörüne bir katkı sağlamanın amaçlandığını söyledi. Meryem Özkurt bu projenin ülkedeki özel kanallara B R T'nin bir hediyesi olduğunu da ifade etti.
Amacımız e, yayın mecralarını çoğaltmak, e, alternatifler sunmak. Biliyorsunuz e, şu anda e, TürkSat uydusundadır özel kanallarla birlikte e, B R T. Bu projeyle birlikte uydunun, hatta uydunun e, yetişemediği yerlerde, daha doğrusu hiçbir iş, ekstra işleme gerek olmadan dünyanın her yerinde akıllı T V'lerle Kuzey Kıbrıs kanallarına izleyici ulaşmasını sağlamaktır hedefimiz.
Projenin teknik mimarı olan Bayrak Radyo Televizyon Kurumu Dış Yayınlar Sorumlusu Ali Kurtoğlu da katılımcılara proje hakkında bilgi verdi.
İki buçuk yıl önce e, çıktığımız bu yeni nesil televizyonculuk projesinde e, sonunda iki buçuk yıl sonra e, projemiz hayat buldu. E, ihalesini yaptık, ihalesini bitirdik. E, testlerine bir şekilde başladık. Ama tam olarak başlayamadı çünkü özel kanalların sıkıntıları da sürekli gündemde olduğu için onlara da proje üretmek için, farklı farklı projeler üretmek için elimizden geleni yaptık. Aynı geminin içerisindeyiz ve bu gemiyi hep birlikte yüzdürdüğümüz için bize düşen neyse e, yapmamız gerekir ki e, gemide hep birlikte olalım. Hiçbir şekilde e, hiçbirimiz hasara uğramadan sağ selim işte karaya çıkalım diye. Ancak frekans kirliliği bizi zor durumda bıraktı arkadaşlar ve istediğimizi yapamadık. E, bu projedeki hedefimiz, amacımız siz özel kanalları da aynı şekilde e, bizim transmisyon merkezine kiminiz işte şeyle geliyor, e, Composite Link'le geliyor, kimisi S D I Link'le geliyor. Dedik ki e, network üzerinden, havadan bütün kanalları getirelim.
Kurtoğlu, Kıbrıs Smart T V paketinin diğer dijital platform gibi tüm akıllı T V ve Android T V'lerde de çalışacağını ifade ederek, sadece T V'lerde de sınırlı olmayacağını, uygulamanın akıllı telefon ve tabletlere de indirilerek kullanılabileceğini anlattı.
yedi yirmi dört çalışan ve özel üreterek B R T'nin de logosunu koyarak ve kendi istediğimiz teknik, e, ispe-, e, teknik özelliklerini de sağlayarak bu cihazları ürettik. Bunlar her biri, e, sizin kanallarınıza gelecek. Niye sizin kanalda da bizim buradan değil? Eğer biz başarabilirsek ve sizi buraya daha net getiririz transmisyon merkezine, bunlar kalkabilecektir. Bütün kanalların en temiz yeri neresidir? Resim masalı çıkışlarının olduğu yerdir. Direkt stüdyo çıkışı neyse o şekilde biz bunu platforma sunalım ki en azından bütün kanallar da, e, net olarak eşit seviyede platforma girebilsin. Bu nedenle bu cihazları tek tek gelip sizin, e, şeyde kanallarınıza, merkezinize kurup oradan da buraya internet üzerinden geleceğiz.
Ana kumandalarına.
Fiber optik olan yerlerde fiber optiğin omurgalarından kuruma gelmek, point to point, I P olarak gelmek ki internet kesildi, bir durum oldu. İnternet kesilse dahi yayının sürdürebilmesi için, yayın devam etmesi için bu önemlidir.